Dokuzuncu soruya bakalım. İki ifade verilmiş. X, Y, Z birer gerçek sayı. Bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diye sorulmuş. Şimdi iki durum şeklinde inceleyelim. Birincisi Z pozitif olsun. Z pozitifse bir kere X çarpı Y nedir? Negatiftir. X çarpı Y, Z pozitifse X eksi Y de pozitiftir. Yani X eksi Y pozitif demek X Y'den büyük demektir. İkinci durum Z negatifse X çarpı Y pozitif, Z negatifse X eksi Y de negatif olacak. X küçük Y olur. Şimdi iki durumda da önce şuna dikkat edelim. X, şunların hepsini çarparsak Z pozitif, X çarpı Y negatif, X, Y, Z negatif oluyor. Z negatif, X, Y pozitifse X çarpı Y çarpı Z yine negatif oluyor. Dolayısıyla üçüncü öncül kesinlikle doğrudur. Şimdi diğer öncüller için şuna bakalım. Ee, X çarpı Y negatifse bunlardan biri ne-, negatif, biri pozitiftir. Y X'ten küçükse Y negatif, X pozitiftir. Şimdi buna bakalım. Burada, e, ikisi de pozitif olabilir. Evet, X pozitifse Y de pozitifse Y ondan büyük olabilir. Burada ikisi de negatif olabilir. E, X negatif, Y negatif de olabilir. Dolayısıyla bakın X ve Y, X sayısı pozitif de olabiliyor, negatif de olabiliyor. O yüzden bunları ne yapamayız, bilemeyiz. Yalnız üç kesinlikle doğrudur. Doğru seçenek Edirne'dir deriz.